Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Sevgili izleyiciler, adım adım eleme heyecanına doğru ilerliyoruz. Yapacak işimiz çok. Zirve kimin? Potada hangi üç yarışmacı var? Zarflarımız var. Bir değil iki tane. Biri ne diyor? Onun dediğini yaptıktan sonra öbürünü açacağız. O ne diyor? Bütün bunların hepsi bir araya geldiğinde biz de karşı karşıya kaldığımız hikayenin sonunda acaba neler bekliyor bizi? Bunu göreceğiz sevgili izleyiciler. Şimdi podyum kapanışını yapmak üzere gelecek. Zor bir hafta geçirdi. Ama yarışa her zaman yeniden ve yeniden başlamayı da bildi. Galadayız madem, galalara her zaman gösterişli imza atan yarışmacılarımızdan biri. Podyumun kapanışını yapıyor Sema podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Ne ödülü?
Venedik Film Festivali'ne gidiyorum. Bir mücevher markasını temsil etmek için.
Güzel, gel bakalım. Nadia.
Sema elbisen çok güzel. Çok güzel, çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok da yakışmış. Dün suyun giydiği elbisenin kalıbına benziyor.
Benziyor, yanlar evet.
Evet, aynı tasarımcı mı?
Aynı tasarımcı.
Belli zaten. Çok güzel, çok güzel. Çok modern yani orada.
Ben de beğenerek giydim.
Vanya.
Ben elbiseni çok çok beğendim. Ayakkabını da çok beğendim. Bence çok uyumlu olmuş. Çantanı da çok sevdim. Taşlı olmasını. Bence orada parlaması gerekiyordu.
Taşlarla.
Çok güzel görünüyorsun Sema.
Teşekkür ederim.
Bir ayakkabı görebilir miyiz Semacığım?
Süet.
Platform süet. Ceren, puanları görelim bu arada.
Elbisenin buradaki çıkıntıları, buradaki detay yani çok beğendim. Harika görünüyor.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Sen çıkar ben giyeyim hatta. O kadar beğendim.
9 artı 1 Nadia.
Sana da çok yakışır.
Yok.
10 mu?
Tarzı üzerinde.
Yalnız.
Çıkar giyeceğim.
Meryem 9 mu? 9.
Neyden kırdın?
İçindeki büstiyeri böyle görmek istemezdim.
Peki.
Hazır mısın?
Vanya'dan da kırdım yani, senden de kırıyorum.
Keşke ben de senden kırsaydım.
Kırsaydın.
Tamam, hazırım Öykü Hanım.
Hazır mısın Semacığım? Geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, nasılsınız?
Bu hayatta en güzel tema, iyi ki varsın Sema.
<laughs> Teşekkür ederim, siz de iyi ki varsınız.
Çok güzelsiniz.
Siz de öyle.
Seni Kadir İnanır'la çevirdiği filmdeki haline benzettim. Çok genç haline. Şimdi zaten 18 yaşında da Seda Sayan'a benzettim seni. Ama o filmdeki haline çok benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Böyle mini mini pıtır pıtır bir kız.
Güzel bir kadın, evet.
Kıyafetini çok beğendim ve 10 puan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Semacığım makyajına bayıldım. Çok güzel olmuş. Kahverengi ruj sana çok yakışmış.
Değil mi? Yakıştı bana. <chuckles>
Saçın da çok güzel. Takıların da çok güzel. Su yolu çok severim. Ben dekolteni sevmedim. Fazla buldum. Çünkü bir film ödül töreninde, hele ödül alacaksan bu dekolte ne yapıyorsun?
Ödül almıyorum. Ödül almıyorum. Yani konuk olarak gidiyorum.
Konuksun.
Evet.
Yani senin bütün varlığının, orada olmanın, olma sebebinin her şeyin önüne geçecek bir dekolte var üzerinde.
Doğru.
Meryem'e katılıyorum. Ben de yani bunu giyeceksem eğer içine buna uygun başka bir şey düşünürdüm ya da bunu yaptırırken işlemesini önünde daha yoğun ve önünü tamamen kapatacak şekilde yaydırırdım ki o içindeki şey bizi rahatsız etmesin. Bu dekolte bence çok uygun bir dekolte değil, önüne geçmiş. Ama elbisen güzel, sen güzelsin ve yönetmişsin bir şekilde ama benim için 10 değil.
Teşekkür ederim.
Semacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Canım ben de elbiseni çok beğendim ama içindeki bandı sevmedim.
Evet.
Onun yerine farklı bir şey düşünülebilirdi diye düşünüyorum. Bir kap olabilirdi.
Bu kadar bantlamayacaktım. Biraz daha hani buralara geliyordu ama buraya çıktığım için mecbur.
Evet ama biliyorum ama o işte bütün her şeyi bozmuş bana göre.
Elbiseyi de çok beğendiğim için giymek istedim. Ha.
Ama onun dışında çok güzel saç, makyaj, her şey.
Teşekkür ederim. Kalp için de teşekkür ederim.
9.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Semacığım hoş geldin.
Hoş buldum İvana.
Çok güzel görünüyorsun.
Siz de aynı.
İçindeki şeyde kullandığın büstiyer ten rengi olsaydı, hiç orada siyah bir şey görmeseydik çok daha iyi olurdu. Ama müthiş bir elbise seçtin ve çok da yakıştı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gözlükler çok şeker.
<chuckles> Güzel, şık bir dokunuş.
Woohoo!
Semacığım 9.9 buradan aldığım puan. 46.9'da günü tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, o heyecanlı ana geliyoruz. Şurada kuzu gibi yatan iki zarfımız var. İçlerinden ne çıkacak asla bilmiyoruz. Dakikalar sonra başımıza geleceklerden zarflar sorumludur. Biz yapacağımızı biliyoruz. Normalde ne yaparız? İşte puanlar belli. Tabloya bakacağız, zirveye bakacağız, potaya bakacağız, kurtarılacak ve iki yarışmacı jürinin karşısına gelecek. Bizde akış bu. Ama işte o iki zarf bütün hikayeyi değiştirecek. Değiştirmek için buradalar. Başımıza neler gelecek az sonra göreceğiz ama şöyle derin bir nefes alıp o ana hazırlanmak için şu üzerimizdeki Allah'ım şu negatif bir enerjiyi niyeyse böyle artık gezegenler mi nedir anlamadım. Şunu bir atalım, bir kendimize gelelim. Şahane bir şarkıyla toparlanalım. Eğlenelim, gülelim.
Evet.
Pozitif enerjinin kaynağı dünya enerji buradan yayılıyor Yılmaz
Hemen.
Çünkü bugün Dünya Anka Günü.
Morgül'den. Dünya Anka Günü'nü kutluyoruz.
Küllerimizden yeniden doğduğumuz bir gün bugün.
Bu şarkı tüm Ankalara gelsin.
Phoenix kuşlarıyız.
Bütün hanımefendileri yanıma bekliyorum.
Ay harikaydınız ya.
Bravo.
Şahaneydi değil mi?
Harika dans ettiniz.
Ay,
Ay çok güzel.
Ay, ayakkabımız
ay
Evet.
efsane.
dağıttık.
Vallahi geldi.
Ne iyi geldi. Ay pardon.
Ay ay. Şerden koru beni Allah'ım.
Oh be, kendimize geldik.
Allah'ım koru beni bu şerlerden.
Ölü toprak üstümüzde gitti.
Vallahi iyi geldi.
Ay.
Ya bu sebeple zaten yani dedim enerji dünyaya Yılmaz
Oh be. Ay rahatladık.
Yeter.
Morgül'den buradan yayılıyor.
Nasıl dans ettik kız? Şahaneydik.
Ay Gudi nasıl Gudi?
Benim biraz...
Ay, oh.
Gudi nasıl?
Ay Kudicim benim çok tatlı bak.
Evlendin mi yavrum?
Evet.
Kudicim, evlendin mi?
Bugün çok mutlu oldu da kızlardan.
Mutlu değil mi?
Kızları çok değişik bulmuş.
<laughs>
Evet.
Yılmaz Bey, sizin şimdi nerede sahneleriniz var?
Normal.
Nereye geleceğiz izlemeye?
Efendim, ben yaz boyunca Bodrum'da, Antalya'da
İzleyenler için.
Oh.
ve Çeşme'de sahne alacağım.
Oo, süper.
Ondan sonra da zaten yaz bitiminde de İstanbul sahnelerim sürekli çıktığım <coughs> Anadolu yakasında bir nokta var. Orada sahne alıyorum. Şu açıklamayı da yapıyorum. Ben insanların çok büyük fiyatlar ödeyeceği mekan tekliflerini kabul etmiyorum.
Evet, hep öyleydin ama.
Aa harika.
Herkesin gelebileceği yerlerde sadece sahne
Aynen.
Bodrum'u biliyorum, Gölköy'de.
alıyorum.
O kadar güzel bir yerde ki.
Evet. Mandalina ağaçları içerisinde bir yerde sahneye çıkıyorum
Müthiş.
Ya.
çocuklar. Ve en büyük özelliğim çıktığım yerlerin afişlerine paraları affedersiniz yazdırıyorum.
Geliriz.
Fix menü budur, alakart budur ve insanlar inanamıyor.
Net.
Diyorlar ki bak Bodrum gibi bir yerde 3 lira mı? 2,5 lira mı? <laughs> Yılmaz Morgül. Evet,
Evet.
Ama hep dolu.
ben böyleyim ve hep
Hep dolu.
Hep öyle kal.
izdiham.
Hep öyle kal.
Maşallah.
Hep kapalı gişe yani yerlerim.
Maşallah.
Çünkü halkımızın morale ihtiyacı var Öykücüğüm.
Evet kesinlikle.
Kesin her şeyden en
Kesinlikle.
Lütfen.
önemlisi bu aslında moral.
Bak
Eğlenceye de erişime ihtiyacı var.
çok çok morale ihtiyacımız var bizim.
Yani
Çok.
Lütfen. O yüzden de moral gülünüz, mor gülünüz.
ay teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Buyurun efendim.
Efendim hakikaten çok keyifli bir gündü. Ayağınıza sağlık, şarkılarınıza sağlık, güzelliğinize, kalbinizin güzelliğine,
Çok teşekkür ediyorum.
aklınıza, fikrinize, bizimle paylaştığınız o güzel dizelerinize, her bir yarışmacı için ayrı ayrı emek vererek burada gerçekten yüzümüze bir tebessüm kondurdunuz. Ekran başındaki izleyicilerimize çok keyifli, güzel bir gün geçirdiğinize inanıyorum. Her zaman olduğu için sizli konuşuyorum çünkü konuk olarak konuşuyorum şu anda.
Tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
Canımsın Yılmaz, çok teşekkür ediyorum hakikaten geldiğin için. Pek çok duygu bir arada yaşadık. Şimdi biz bambaşka bir yere geçeceğiz, eleme anına geçeceğiz.
Evet.
Bu aşamada bizim konuk jürilerimiz karara etki etmiyorlar genellikle.
Tabii ki.
Şu ana kadar vermiş olduğum puanlar için çok teşekkür ediyoruz. Bir kısa da seyircimizle vedalaşırsanız biz çünkü sonra başka bir harala güreleye gireceğiz.
Efendim, Evimizin kanalında TV8'de olmaktan onur duydum, gurur duydum. Bu yapımda emeği olan bütün herkese ve bu Türkiye'nin bu duayen sunumcularına, jürisine çok teşekkür ediyorum. Beni çok güzel ağırladılar. Tabii ki diyorum ya, Türkiye'deki artık sunumun bir numarası, zirvesi Öykü Serter'e de huzurlarınızda teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Ay. Ay canımsın, çok teşekkür ediyorum.
Lütfen kabul ediniz efendim.
Çok seviyorum, çok teşekkürler. Tekrar bekleriz inşallah.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.